Ee, peki aldatma konusunda ne diyorsunuz?
Aldatma da kabahat kadınındır.
Öyle mi?
Aldatma kadın yüzünden olur. Ama evdekinden, ama dışarıdakinden. Yani burada fonksiyoner kadındır. Erkeğin de bir sabır derecesi vardır, ölçüsü vardır.
Evet. Ama burada kadınlara biraz fazla yüklenmiyor musunuz?
Hayır efendim, değiştirebiliriz.
Öyle mi? Evet.
Kadınlar da aynı şeyi söyleyebilir. Aldatmanın tek sebebi erkeklerdir.
Evet.
Çünkü kadınların da bir sabır, sabır noktası vardır. Şimdi siz her gün evde, derler ya, her gün papaz pilav yemez.
Evet.
Hiçbir değişikliğe uğramazsınız. Hep aynı tarzda e, hayatınızı devam ettirmeye kalkarsanız, eve gitmekten biraz kaçınır hale gelirseniz, dışarıdaki hayat size daha tatlı gelmeye başladığı an bilin ki aklınıza bir aldatma virüsü girmiştir.
Evet.
Onu ne yapacağız? Ya evdeki hanımefendi veya evdeki beyefendi bunu e, ortadan kaldıracak veya dışarıdaki galip gelecek.
Evet.
<laughs> Başka çaresi yok bu işin.
Bir de <clears throat> tabii televizyonlara mesela benim de bazen katıldığım e, televizyon programlarında e, sanki öyle yansıtılıyor ki yani aldatan sanki erkeklermiş gibi e, gözüküyor.
Hayır. Erkekler deli mi aldatsın? Niye evlendi o zaman? Aşık oluyor, düğün masrafı yapıyor, ev döşüyor, altına araba alıyor, geziyor, tozuyor.
Evet.
Bu kadar masrafa niye girsin? Dışarıda bir yığın var.
Evet.
Eğer bir erkek evlendiyse aldatmak için evlenmez. Hiçbir kadın da aldatmak için evlenmez.
Evet.
Ama birlikteliğin getirdiği gitmeyen şeyler varsa o zaman herkes aldatılmaya hazır olmayı beklemelidir.
Evet.